Ne dedik arkadaşlar? Fakirliğe sebep alametler. Sabah namazından sonra, iyi dinleyin burayı arkadaşlar. Mescitten aceleyle çıkmak. Allah Celle Celaluhu'nun bize bahşetmiş olduğu en bereketli vakit arkadaşlar ne zamandır biliyor musunuz? Seher vakitleri. Sabah namazı ve sonrası. Niye? Bak arkadaşım bak, Alman'ın gavuru 5'te kalkıyor ya. Alman'ın gavuru 5'te kalkıyor. Niye biliyor musun? Çünkü diyor ki ben diyor erken kalkarım. Hatta atasözümüzde arkadaşlar erken kalkan erken yol alır. Abi bizim millet oho geçen günde Acun çıkmış ne diyor? Abi diyor 8'de kalkılır mı diyor. 10'da kalkacağım diyor. 11'de. Ya gözünü seveyim Acun. Video izleyen herkes Acun ne kadar haklı diyor. Ya bizim millet ne kadar uykuyu seviyor ya. Şimdi mantıklı baktığın zaman doğru diyorsun. Hakikaten niye sabah 8'de kalkıyoruz kardeşim? Herkes diyor 10'da kalksa 10'da işbaşı yapsak mantıklı. Her bakkal 10'da açılsa mesela. Her dükkan, her market, her nalbur, her ne bilmem ne iş yeri 10'da açılsa ne yaparız? Ondan sonra gideriz değil mi alışverişe? Herkes saat 10'a kadar yatar. Örnek verdiği zaman. Ama bu İslam'la bağdaşmıyor. Sabah namazından sonra yatılmaz. Güneş üzerine doğmayacak. Bereketi Allah Celle Celaluhu o saate vermiş. Yahudiler sabah kalkıyor. İşinin başına geçiyor. Yahudiler ticarette çok iyidir. Ticarette çok iyidir derken hani işi becerebilirler maalesef. Müslümanlar yatar akşama kadar. Yahudiler adamlar çalışıyor. Peki Allah Celle Celaluhu bu dünyada çalışana veriyor mu? Veriyor. Ahiret amelini saymıyorum. Dünyalık olarak. Dünyalık olarak Allah Celle Celaluhu çalışan herkese veriyor. Dünyanın en zenginleri niye kafirler? Çünkü çalışıyorlar. Çalışıyorlar, üretiyorlar. Allah Celle Celaluhu veriyor. Ha, ahiretteki azapları ayrı. O belayı buldular. Ama dünyada çalışmak lazım. Bak. Ne dedik? Sabah namazdan sonra mescidin acele çıkmayacağız. Pazara erken gidip geç dönmek fakirlik alametidir. Şimdi burada mevzu kopartabiliriz arkadaşlar. Pazara, çarşıya, pazara. Mahallesinde pazar kurulan bir el kaldırsın. Pazar kurulan. Siz nerede yaşıyorsunuz? Washington'da mı yaşıyorsunuz arkadaşlar? Sizin mahallede pazar kurulmuyor mu? Nereden geldin sen? Batı Virginia mı? İki kişi mi? Kaç kişi? Oğlum korkmayın lan, kamera beni çekiyor. Ha. Ay maşallah bunlar hep zengin bebesi herhalde. Ben sohbeti kapatıyorum <laughs> arkadaşlar. Şimdi hepinizin semtinde pazar var. Pazara gidenler var, gitmeyenler var. Genelde hanımlar yollanır bu işlere maalesef. Hanım aslında pazara yollamak lazım. Sadece hanımların gitti, kesin yine linçleyecekler, umurumda değil. Hiç de umurumda değil. Sadece hanımların gittiği bir pazar olsa eyvallah. Hanımlar gitsin. Ama karışık olduğu zaman hanımları göndermemek lazım. Göndereceksen de sabah erkenden gitsin. Kimsenin olmaz zaman. Eğer böyle bir şey yapacaksan. Pazar kaçta kuruluyor mesela? 8'de. 8'de gönder gitsin alsın. Kaçta kuruluyorsa 7, 8, 9 neyse ne. O zaman kimse yoksa hanımı gitsin alsın. Onlarca hanımı göndermemek lazım. Zaruret varsa gönder. O ayrı bir şey.
Çarşı pazara erken gidip geç dönmek fakirlik alametidir. Peki niye arkadaşlar? Pazarlar şeytanların cirit attığı yerdir. Ya ne alakası var yine bu atıyor diyecekler. İstediğin kadar atıyor diyebilirsin. Ben hadis-i şeriflerden yola çıkarak konuşuyorum. Çünkü arkadaşlar çarşı, pazar Allah Celle Celaluhu'nun unutulduğu yerlerdir. Hadi bakalım. Siz gördünüz mü pazarda elinde zikirle gezen ve Allah, Allah, Allah diyen ya da alışveriş yaparken Allah, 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 Allah dolduran gördünüz mü arkadaşlar? Gel abla 1 milyon, 10 milyon, bilmem, herkes ayrı bir telden okuyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Her kim çarşıda pazarda bir kere La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemut biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir derse bir rivayette 40 milyon sevap var. 40 milyon! Niye? Çarşı pazar Allah Celle Celaluhu'nun unutulduğu yerlerdir. Herkesin Allah Celle Celaluhu unuttuğu yerde sen Allah Celle Celaluhu zikredersen al sana sevap. Geçen bununla alakalı konuştuk. Birisi yazmış. Diyor bizim hoca diyor dedi ki diyor bu zikri yapana 2 milyon sevap var. Senin hocan fakirmiş be kardeşim be. Fakirmiş, fakir düşünüyormuş. Zengin olan kim? Allah Celle Celaluhu. Sevap veren kim? Allah Celle Celaluhu. Ben faziletli amel, ben bunu bununla amel etmek istiyorum kardeşim. Ben Rabbimden 40 milyon sevap istiyorum. Vermeyecek mi Allah Celle Celaluhu? Zenginlerin zengini Allah Celle Celaluhu. 40 milyon. Çarşıda pazarda bu zikri yaparsan. Peki niye arkadaşlar? Dediğimiz gibi çarşı pazar Rabbimizin unutulduğu yerler. Herkes bir dünya telaşı. Peki bu örneği verdim, daha da vereyim yine. Okuldasınız. İşte sınıftasınız. Bir anda hemen aklınıza gelsin. Yapıştır. İş yerindesin. Herkes baktın ayrı bir telaşede, herkes ayrı bir teranede. İş yerinde. Kimse baktın Allah'ı hatırlamıyor. Maalesef. Hemen bu zikri yap. Hemen. Ama yap da kardeşim sende kalmasın o zikir. İnsanlarla paylaş. Niye? Çok basit bir örnek vereyim. Ben şimdi bu zikri size öğrettim mi Allah'ın izniyle? Öğrettim. Sizden biriniz, herhangi biriniz bu zikri yaptığı zaman 40 milyon sana da yazacak, bana da. Niye? Sana ben vesile oldum öğretmene. Bak kafayı çalıştır kardeşim. Sen bunu WhatsApp durumuna koydun. WhatsApp durumunda gördü 50 kişi diyelim. 50 kişi yaptı. 50 çarpı 40 milyon. Ben şimdi bunu Instagram'a atacağım. Facebook'a atacağım. TikTok'a atacağım. YouTube'a atacağım. Allah bereket versin kardeşim. Kafayı kullanın ya. Müslüman akıllıdır ya. Hadi şeref ya. Müslüman akıllıdır.
Neyse. Çarşıya erken gidip geç dönmek. Niye arkadaşlar? Dedim ya, çarşıda, pazarda şeytanlar, cinler cirit atar. Bak bunu illaki pazar yerleri işte sen pazar... Arkadaşım pazar dinimizde var. Pazarlık yapmak sünnettir. Alışveriş yapmak Allah Celle Celaluhu bize verdiği bir imkandır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ticaret yapmıştır. Sana ben pazara gitme bilmem ne demiyorum. Ama pazara gidip işini gücünü bırakıp oyalanıyor. Oradan o tezgaha gidiyor. Bak adam mesela pazarın başında giriyor. Burada domatesçi var. Buraya soruyor. Kaç para abi? 1 lira. Buraya gidiyor. Abi kaç para? 1.25. Abi kaç para? İşte 1.15. Buraya gidiyor 1.25. İşi gücü bırakıyor. Oradan bütün pazarı dolaşıp en başa gidiyor. Sen de öyle diyorsun ne yapalım diyor. Bu ekonomiyle anca bu kadar. Ben sana onu ben o kadar anlamlı demiyorum. Ama kardeşim sen zamanını çoğunu orada geçip namazları kaçırırsan, gıybet edersen. Vay öyle demek yandaki şerefsiz bunu pahalı satıyor. Ne oldu canım hadi. Gıybet ettin mi? Ettin. Harama girdin mi? Girdin. Al sana pazar, al sana çarşı. Böyle bağlarım işte mevzuyu. Çarşı, pazar arkadaşlar. Çok durmayacaksın. Ne alacaksın kardeşim? 2 kilo domates, 3 kilo patlıcan al çık kardeşim. Olay bitti. Oyalanmayın. Peşine ne dedik? Sabah namazdan sonra mescitten aceleyle çıkmak, pazara erken gidip geç dönmek, anne ve babaya kötü duada bulunmak. Rabbim bizleri uzak eylesin. Amin. Arkadaşlar anne babaya kötü duada bulunmak maalesef şu anda üzülerek söylüyorum. Anasına babasına çok ağır küfürlerle sövenler var. Anne babaya kötü dua etmek bile fakirliğe sebeptir. Ne demek kötü dua? Beddua. Kötü dua demek beddua. Ya da beddua etmesine gerek yok. Anne babaya dua etmemek de kötü duadır. Hazreti Ali radıyallahu anh bir sahabe geldi. Dedi ki ya Ali dedi böyle böyle sıkıntıları var. Dedi yani gün yüzü görmüyorum. Hazreti Ali radıyallahu anh 10 madde sıraladı ona. Ya dedi ki ben bunların 9'unu harf harf yapıyorum. 10.sunu dedi. Namazlardan sonra anne babana dua ediyor musun dedi. Dedi ki ya Ali ben dedi anne babama namazdan sonra dua etmiyorum. Ama bilerek değil unutuyorum. Unuttum yani bilmiyordum. İşte dedi başına gelen sıkıntıların sebebi budur. Ana babaya dua etmediğin için Allah Celle Celaluhu sana bu sıkıntıyı verdi. Anlaşılmayan bir şey var mı arkadaşlar? Yok. Anaya babaya dua edeceğiz. Özellikle çocuklar. Ben küçüğüm, ben bilmem oyun bilmem. Babalar şunu yapın. Anne babalar şunu yapacak. Oğlum ben dua edeceğim amin de. Kızım ben dua edeceğim amin de. Niye? İyi anla mevzuyu bak. Bak ben bunu yapıyorum mesela. Küçük bir çocuk görüyorum. Aç elini diyorum. Aç elini ya da bir kız şey orada duruyor. Aç diyorum elini. Dua ediyorum. Hemen diyorum amin de. Kardeşim onun kalbi temiz mi? Temiz. Günahı var mı? Ya düşünsene sıfır günah ya. Sıfır sıfır. Fabrikadan yeni çıkmış. Sıfır orijinal. Bir tane günah yok çocuğun. Biz tepeden tırnağa günah. Bizim duaların kabul olmamasının sebeplerinden biri boğazımıza kadar günaha batmamız. İyi anlayın. O yüzden çoluk çocuğa bol bol dua ettirin. He, babanın evladına duası, peygamberin ümmetine duası gibidir. Bunu da iyi anlayın.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.